Çekiyoruz. Şey kendi yerime koyayım.
<laughs>
İkisi de bana. Şimdi onu açacağız.
Şansımın çikolataları ben alıyorum. <laughs>
Bu da üstündeki.
Ama burada nasıl müdahale edeceğim?
Nereye gitti? Aslı, Aslı kaptı.
Ama Ferzan hepsini baba çe- aldı, sen alamadın.
Alacağım alacağım.
Ben aldım bunu. <laughs>
Aç, açıyorum.
Tamam. Bu ne?
Mintak. Mintak. Ne?
Ferzan böyle güzel kapacağını tahmin etmemiştim. <laughs>
Öyle ben dedim.
Çok çakalsınız var ya.
Bak, Nasıl saldırdın ama?
Çok güzel.
Bobby de kenarından sızmıştı, görmeyesin diye şöyle elimle biraz kapattım. <laughs> Baba, bak, o duvara vurmak.